Öncelikle günümüz şartlarında, bu biraz da bunun da çok büyük bir etkeni. Günümüz şartlarında e, işte sporcuya ve spora verilen değerle de alakalı. E, şuna değinmek isterim. Kickboksun, e, tek kickboksta da kalmak istemiyorum. Kickboksun, Muay Thai'nin, dövüş sporlarının Türkiye'de biraz daha öne çıkması lazım ki şu anda baktığımız zaman genelde son üç dört yıla bakarsak milli takımlarımız hep birinci sırada geliyor.
Dövüş sporlarının diyelim.
Hep dünya şampiyonalarında, Avrupa şampiyonalarında, bizzat Avrupa şampiyonu olarak bunu söylemek istiyorum. Hep birinci sırada tamamlıyoruz. Ama baktığımız zaman Avrupalı'dan veya e, diğer ülkelerden daha zor çabalar, daha zor şartlar altında gelerek bu şampiyonluğu yakalıyoruz. Biraz daha destek alırsak ki olimpik, olimpik yani olimpiyatlara da çıkarsak e, kickboks adına ben çok sevinirim bu, bu, bu duruma. Çok daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Ee, hani abim ve benim işte bu sürecim konusunda da tabii ki ben de kendim bir ringde mücadele veriyorum ve e, bu spor psikolojisi çok zor bir durum. Çünkü maç öncesi e, maçtan son bir hafta kala o kadar e, sert bir süreçten geçiyorsun ve son bir hafta kala beş kilo altı kilo düşme durumların oluyor.
Kilo kesme problemi, evet.
Ve o büyük bir strese mal oluyor. Vücudun çok düşüyor olabiliyor, hastalanabiliyorsun. Güzel, yani doğru beslenmen gerekiyor, doğru derecede su alman gerekiyor. Bu işin profesyonel kısmı gerçekten çok zor ve en önemli kısmı da psikoloji diyebilirim. Ee, o zaman her zaman yanınıza destek olacak bir lazım. O süreçte de abim e, organizasyon harici benimle de çok güzel ilgilendi. Ee, bana psikolojik destek oldu, rahat ol, iyi olacak. Hani e, kendi organizasyonumuz olmasına rağmen e, tabii ki de gelen e, sponsorlarımızın ve izleyicilerin benim de iyi bir maç çıkarmamı istediği için gerçekten Enfişun'la dövüşmüş güzel bir rakip seçti. O zaman ilk profesyonel maçımdı. E, benim için de çok zordu. O bir o kadar da stresliydim ama e, güzel bir karşılık aldık. Çok güzel bir galibiyetle e, taçlandırdık bu durumu. O şekilde geçiyor genel olarak.
Bu arada değerli yönetmenimiz şu anda ekranlara sizlerle buluşturdu bu güzel organizasyonu. Lions Fight Arena'da yine ringin ortasında ben varım. Ee, kadın maçını gördük az önce.
Evet. Ee, İranlı bir sporcuydu.
Evet, Ahmet Nusrati'nin getirmiş olduğu bir e, sporcuydu.
Evet.
Gerçekten kıran kırana geçti maçlar.
Evet.
İşte Öztürk Akpolat da orada.
Evet. Öztürk Akpolat benim, evet, beraber fight kartı hazırlamıştık son e, galadaki.
Onun da çok büyük katkıları vardı. Evet.
Çok e, koordinatörümüzdü ve çok e, bize destek oldu.
Evet.
Yani bu galada, yani son yaptığımız Lions Fight Night ikide e, Alanya Sea Star Otel'de oldu. Bu galada dövüşçülerin çoğu şu şekilde Avrupa'dan gelen ve rakipleri kendi sporcularımız.
Evet.
Yani benim kendi salonumdaki ve Alanya'daki dövüşen sporcuları dövüştürdüm ki.
Bakar mısınız yani inanılmaz kıran kırana geçti.
Evet.
Ben gerçekten çok büyük zevk aldım. Hani bunu herkese söylemem, her organizasyonda da söylemem.
Evet.
Yani benim oturup Maçtan zevk aldığım bir organizasyondu kendi adıma. Evet. Şimdi dans vardı, şarkı vardı, dövüşe doyduk, atmosfer çok güzeldi. Açık alanda olması bir kere ayrı bir lezzet kattı.
Evet, yani e, konaklamalar, ya bunlar çok önemli şeyler.
Kona ya burada evet.
E, şimdi dışarıdan gözükürken çok basit gözüküyor. Ya bunları ayarlamak aynı günle, aynı tarihi, bütün he- hepsini işte sunucusundan işte koordinatörüne
Hı hı. Sunucusunu mutlu etmek zor mu? Ya beni mutlu etmek çok mu zor?
çok <laughs> çok da kolay değil abi.
<laughs>
Onu da söyle <laughs> söyleyelim.
Evet, zor bir adam olduğum doğrudur.
Ama biz e, senin de gerçekten e, kafalarımız uyuştuğu için, senin de vizyon yapın bizi yakaladığı için biz seninle çok güzel işler yapıyoruz. Bu ikincisi oldu ve devam etmeyi tabii ki de düşünüyoruz.
İnşallah.
Üçüncüsünü daha iyi koyacağız.
İnşallah.
Senin de kafandaki e, ben her organizasyon başında seni arayıp ne yapalım, ne yapabiliriz diye her zaman soruyorum biliyorsun.
Bu çok önemli biliyor musun?
Evet, iki üç ay önceden.
Bu, bu yani
Bak, kibirden, egodan uzak durmak. Yani ben varım, ben böyle yapıyorum diyenler hep düştüler bugüne kadar.
nasıl yapalım daha iyi olsun. Ya o, o zaman bir yere varamazsın. Yani öyle bir yere varamayız diyorlar.
Evet, o zaman bir yere ne yazık ki varamıyorsun.
Bununla ilgili e, bir tane abimin e, şeyi vardı, bir sözü vardı. E, o da her zaman der ki akıllı olan aklını, zeki olan başkalarının da aklını kullanır. Çünkü akıl akıldan, fikir fikirden her zaman üstündür.
Üstündür.
Bu bir gerçektir. Buna danışmak lazım.
Yani tabii ki de herkesi dinleyeceksin. Kendi kafandaki.
Filozof ya. Adamın içinden filozof çıktı. Rusya'ya gidip geldikten sonra <laughs> bazı şeyler değişti Mert'te.
Ee, öyle olur. Evet.
Peki Mert, e, şimdi iki bin yirmi dört yılını Avrupa Şampiyonluğu'yla taçlandırdın.
Evet.
iki bin yirmi beş yılından nasıl bir Mert Aslan izleyeceğiz?
iki bin yirmi beş yılına şöyle başlamak istiyorum. Artık daha çok profesyonel kariyerime odaklanıp, e, çünkü birçok kez Tayland'a gidip gelip, e, Rusya'ya gidip gelip, e, Polonya'ya gidip gelip biraz da açıkçası Avrupa'nın ve dünyanın gidişatını görmek istedim. Tabii ki, e, amatör çok önemli. Her sporcuma, her yeni başlayan çocuklara benim için öncelikle en, yani en önemli şeyi amatör dövüşmeye başlaması lazım. Direkt profesyonel dövüşmek biraz da ring görselini insana, yani seyircilere yansıtmak gerekiyor.